Son yıllarda uygulanan en popüler kozmetik uygulamalardan biri olan gençlik aşısı mezoterapi, içeriğinde cildimizin yapı taşı olan hyaluronik asit molekülünü ve cilde tazelik, canlılık kazandıran amino asit, peptit ve mineral moleküllerini içermektedir. Cilde su tutucu özelliği sayesinde hyaluronik asit kolajen sentezini uyarmakta, ince çizgi ve sarkmaları ortadan kaldırmaktadır. Buna ek olarak lifting etkisiyle cilt tonusu artmakta, cilt sıkılaşmakta, leke ve gözenek problemleri ortadan kalkmaktadır. Özellikle dolgu uygulamasından çekinen, kendisi doğallık arayışı içerisinde olan ve adeta bir Photoshop etkisiyle cildinde tazelenme, canlanma görmek isteyen hastalar için oldukça ideal bir uygulamadır. Antioksidan içeriği sayesinde gençlik aşısı, sigara ve stres gibi olumsuz faktörlerin neden olmuş olduğu yaşlanma etkilerini de ortadan kaldırmaktadır. Kliniğimizde gençlik aşısı uygulaması deri içerisine çok ince uçlu mezoterapi iğneleriyle toplamda üç seans ve iki haftada bir aralıklarla oldukça konforlu bir şekilde uygulanmaktadır.